Kadın cadıların kraliçesiydi ve dünyaya hükmetmek istiyordu. Bu adam ise bir cadı avcısıydı. Cadıların kraliçesi olan kadını yakaladı. Onu uçsuz bucaksız dağdaki bir çukura hapsetti. Üzerini demir kafesle kapattı ve gözyaşları içinde af dileyen cadıyı orada terk etti. Yıllar sonra kanlı ay yükseldi ve cadı kadın eski gücünü geri kazandı. Bir ejderhaya dönüşüp kafesi paramparça etti ve özgürlüğüne kavuştu. Bu sırada adam yaşlanmıştı. Bir barda otururken kilisedeki bir çocuğun kötü bir varlık tarafından ele geçirildiğini öğrendi. on yıldır eğittiği çırağıyla birlikte kiliseye gitti ve zincirlenmiş küçük bir kızla karşılaştı. Ama bilmediği bir şey vardı. Bu kızın bedenindeki varlık yıllar önce hapsettiği o cadıydı. Kıza gümüş bir kolye taktı ve içindeki cadıyı dışarı çıkarttı. Kadın kaçmak için ejderhaya dönüştü. Çırak gümüş zincirlerle ejderhayı yakaladı. Gümüşten dolayı gücünü kaybeden ejderha yere düştü ve cadıya dönüştü. Çırak cadıyı bir kafese kapatmak istedi ama cadı kapı kapanmadan çırağı kafese çekti. Sizce çırak hayatta kalabilecek mi? Peki cadı yılların intikamını nasıl alacak? Sonra Ne Oldu kanalını takip etmeyi unutmayın.